Yumurta dondurma işlemi güncel bir konu. Çünkü kız çocukları aslında yumurtalıklarında belirli yumurta sayısıyla doğmakta ve yaş aldıkça bu yumurta sayısı da azalmakta. Kadınlarda menopoz gerçeği var. Menopoz yaşı Türkiye'de yaklaşık kırk sekiz dediğimizde bundan on yıl önce yumurta rezervi ciddi ölçüde azalmaya başlıyor. O halde yaş çok önemli bir faktör. Yani otuz altı yaşın üzerindeysek, henüz evli değilsek ya da çocuk sahibi olmayı düşünmüyor isek, geçirilmiş bir yumurtalık cerrahisi operasyonumuz var ise, tek yumurtalığımız alındıysa ya da bir kistimiz, çikolata kistimiz var ise, ailede erken menopoz öykümüz var ise o takdirde yumurtalık rezervi azalması yönünden daha da risk altındadır. O halde daha ileride çocuk sahibi olmak istediğimizde bir sorunla karşılaşmamak adına bugün yumurtalarımızı dondurmanız çok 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 önemlidir. Tabii yumurta dondurmayı ben istiyorum, benim yumurtamı dondurun demekle müracaatla olmuyor. Bunun bazı kuralları var. Bu kurallarda evet yaş önemli, ailede erken menopoz öyküsü, geçirilmiş cerrahi, bunları tekrar ediyorum. Çünkü bunlar gerçekten çok altını çizdiğimiz konular. İşte bu gibi riskleriniz var ise hiç vakit kaybetmeden uzman bir hekime bu konuda görüş almak için başvurun isterim. Burada bir de tırnak açarak gerek erkeklerde gerekse kadınlarda bir tedavi sonrasında üreme hücrelerinin azalma riski varsa o takdirde böyle bir tedaviye girmeden önce de yumurtalarını ya da spermlerini dondurmalarını mutlaka tavsiye ediyoruz.